Bir gün, ormanın derinliklerinde aslan ve tilki arasında büyük bir tartışma patlak verdi. Aslan, güçlü vücudu ve korkunç kükreyişiyle ormanın kralı olduğunu iddia ediyordu. Tilki ise, zekasının en büyük gücü olduğunu savunuyordu. İkisi de kendi tarafını savunurken, ormanın diğer hayvanları da onları izliyordu. Bir süre sonra, aslan ve tilki bir anlaşma yaparak, kimin daha güçlü olduğunu ispatlamak için bir iddiaya girdiler. Ancak bu yarışın sadece fiziksel güçle değil, aynı zamanda akıl ve stratejiyle de ilgili olacağını kararlaştırdılar. Bir gün boyunca ormanın çeşitli köylerinden meyve toplayacağız, dedi aslan. Kim daha fazla meyve toplarsa, o kazanan olur. Tilki, kurnaz bir şekilde gülümsedi. Tamam, ama bu yarışın kuralları şöyle olmalı. Sadece ormanda bulduğumuz meyveleri toplamak değil, aynı zamanda gizli yolları da kullanarak en kısa sürede bitirmeliyiz. Aslan biraz düşünerek, bu yarışta güç önemli, dedi. Ben ormanda her yere rahatça ulaşırım. Hiç zorlanmam. Ve böylece yarış başladı. Aslan, güçlü adımlarla ormanın derinliklerine doğru yürüdü. Her ağacın altını kontrol etti. Ama tilki bir yandan zekice düşündü. Farklı yollardan giderek daha hızlı meyve topluyor. Bazen aslanın yanından gizlice geçiyordu. Akşam olduğunda, ikisi de meyve toplama işini bitirdi. Aslan büyük bir yığın meyveyle geri döndü. Ancak tilkinin topladığı meyveler, aslanın yığından çok daha fazlaydı. Çünkü tilki, kısa yolları ve akılcı stratejileri kullanarak aslandan çok daha verimli bir şekilde çalışmıştı. Aslan şaşkın bir şekilde tilkinin kazandığını kabul etti. Güçlü olmak önemli olabilir. Ama bazen akıl ve strateji gücün önüne geçer, dedi. Sen gerçekten çok zekisin, tilki. Tilki gülümsedi ve her zaman güçlü olmak yetmez. Önemli olan doğru zamanı ve doğru yolu bulmaktır, dedi.